Arkadaşlar merhabalar. Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Dil Bilgisi Soru Bankası testlerini çözeceğiz. Ses bilgisi birinci testimizde başlıyoruz. Evet, aşağıdaki dizelerin hangisinde parçada söz edilen ses olayına örnek vardır? Sert ünsüzle biten bir sözcüğe eklenen ekin başındaki C, D, G ünsüzleri de sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşür. Bu olaya ünsüz benzeşmesi denir. Sertleşme ya da ünsüz benzeşmesi diyoruz arkadaşlar. Hangisinde örnek vardır diye sorulduğu için hemen bakıyoruz. Sahilinde oturmuşum sanki unutulmuşluğun. Pek de küçük görünmüştün arkadaşlar. Dikkat edin, buradaki d, d ekimiz T'ye dönüşmüş. Sertleşme örneği var. Cevabımız B. Evet, diğer sorumuzda devam ediyoruz. Kimi sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında ya da bir sözcükle birleştiğinde ikinci sözcüklerindeki dar ünlüyü kaybeder. Dar ünlüyü kaybeder. Kaybederin kendisinde de var arkadaşlar, dikkat edin. Aşağıdakilerin hangisinde bunu örnekleyen bir ünlü düşmesi yoktur? Dikkatle bakalım. Bunlar çoğunlukla arkadaşlar organ isimlerinde karşımıza çıkar. Bir anahtar olarak aklınızda bulunsun. Seni her gün bekliyorum, bağrım açık. Burada bağır kelimesinde dikkat edin arkadaşlar, ünlü düşmesi var. Hançer ol göğsüme, göğüs kelimesinde arkadaşlar ünlü düşmesi var. Saplan karşıma çık. Güzelliği bende kalsın sözlerin. Bunda yok arkadaşlar. Beni kahır etmeden. Burada dikkat edin, diğerinden farkı birleşirken, yani yardımcı fiil alırken kahır kelimesinde ünlü düşmesi var. Bu yabancı duruşun. Şu boyunu bükük. Dikkat edin arkadaşlar. Boynu, boyunu. Bağır, göğüs, boyun kelimelerin organ olduğuna dikkat edin. Çoğunlukla organ isimlerinde karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde tabi birleşirken, ek alırken, türerken, çekimlenirken örnekleri de mevcut. Buna göre arkadaşlar cevabımız C olacaktır. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki alçılı sözcüklerin hangisinde ünsüz türemesi vardır? Benim hakkımı ayırın. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü hak. İyelik ekimizi getirdiğimiz zaman benim hakkım ne oluyor burada? Ünsüz türemesi oluyor. Arapça bazı kelimelerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sesliyle başlayan ek aldıklarında veya yardımcı fiil geldiğinde ses türemesi görüyoruz. Af, affetmek, sap, Hak, hak etmek kelimelerinde, zan, zannetmek kelimelerinde olduğu gibi. Onun için cevabımız vardır diye sorduğu için A. Ama diğerlerini inceleyelim. Arkadaşlar birinci kelime tutmak fiili, ikinci kelime tıktik sıfat fiil eki. Dolayısıyla burada türeme yok. Kök ve ek farklı sözcüklerden oluşuyor. C'ye baktığımız zaman ayyuk kelimesinde iki tane sessiz harf var. Ama bu kelimenin kökü ayyuk. Arkadaşlar herhangi bir ses olayı yok. D'ye baktığımız zaman güzel kelimesine ler çoğul eki gelmiş. L'lerden biri köke ait, diğeri eke ait. Burada da yine türeme yok. E'de ise hisse kelimesi kök kelime arkadaşlar. Dolayısıyla türeme yok. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki altılı sözcüklerin hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur? Arkadaşlar dikkatli bakalım. Bütün şiirlerimi bohçalayıp, bohçalamak ve ıp ip zarf fiil eki arkadaşlar. Şu bohça isim, isimden fiil yapan ek. Dolayısıyla aradaki y ünsüzü kaynaştırmadır arkadaşlar. Kendi yolcusu batırdı gemimi arkadaşlar. Yolcu ve u eki. Yoldan yolcu, isimden isim yapım eki. Burada iyelik eki arkadaşlar. Aradaki S kaynaştırma harfi. Ölümün nefesi ne kadar güçlü. Arkadaşlar burada nefes kelimesi kök kelime. Ölümün ilgi eki, nefes i, iyelik eki. Dolayısıyla kaynaştırma harfi yok. Yedişer dediğimiz zaman 7 isim kökü, er paylaştırma eki arkadaşlar. Üleştirme, paylaştırma, aradaki ş kaynaştırma harfi. E'deki korkmaktan korku, fiilden isim yapım eki almış korku kelimesi. Sonra ilgi eki tamlama kuracağı için ilgi eki ve arkadaşlar korku kelimesinin arasındaki n kaynaştırma harfi diyoruz. Cevabımız C. Evet, diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. Kalemimizi alalım. Evet. Bu dizelerde altı sözcüklerde görülen ses olayları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Arkadaşlar dikkatle bakalım. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Arkadaşlar ayrılma ekimiz bizim nedir? Den, dan, den. Burada ses, sert sessizle biten bir sessizden sonra gelen den eki tan tene dönüştüğü için arkadaşlar ses olayımız benzeşmedir. Bazen sertleşme şeklinde de seçeneklerde geçebilir. İkisinin de aynı anlama geldiğini bilmekte fayda var arkadaşlar. Diğerine bakalım. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Burada da ufuk kelimesi arkadaşlar ne olmuş? U düşmüş. Ünlü düşmesi.
Dolayısıyla arayacağımız şey arkadaşlar ünlü düşmesi ve benzeşme. Buna uygun olarak da seçeneğimiz D'de görüyoruz. Benzeşme, ünlü düşmesi, cevabımız Denizli. Evet, 6. sorumuza geçelim ve oradan devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesini örnekleyen bir sözcük yoktur? Dikkatle bakalım arkadaşlar. Evet. Olanlardan sonra sana nasıl güvenebilirim? Nasıl sözcüğüne dikkatle bakın arkadaşlar. Ne asıl orijinali. Burada E sesinin düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla ünlü düşmesine uğramış bir sözcük var. B'ye baktığımız zaman o kibar adam niçin böyle öfkelendi? Arkadaşlar dikkatle bakalım buna da. Böyle de bu eyle arkadaşlar kelimesinin ses olayını görüyoruz. Ayrıca niçin kelimesinde de ne için yapısı birleşirken yine arkadaşlar ne için de ünlü düşmesi olduğunu görüyoruz. Bu eyle yapısına da ünlü düşmesi yerine arkadaşlar kullanılan dil bilgisi ifadesi aşınma. Evet, dolayısıyla nasıl ve niçin kelimelerinde ünlü düşmesi örneği var. Ödül alacağını önceden hissetmiş. Burada ünlü düşmesi örneği göremiyoruz arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Kısa bir sürede araba gözden kayıp oldu. Birden fazla ses olayı var arkadaşlar. Önce ünlü düşmesi, sonra ünsüz yumuşaması, ses olayı olduğu için de birleşik yazma. Dolayısıyla burada ünlü düşmesi örneği var. Ben yanlarından ayrılınca onlar da dağılmışlar. Arkadaşlar bu fiilimizin, şu kelimeye dikkat edin, orijinali ayırmak. Ayırmaktan ayrılmak arkadaşlar. Yani fiilden fiil yapım eki aldığı zaman ayırmak fiili arkadaşlar şurada ünlü düşmesi görülüyor. Dolayısıyla burada da ünlü düşmesi olduğu için cevabımız C olacaktır. Evet, 7. sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki alçılı sözcüklerden hangisine ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde sözcüğün son sesinde değişim olur? Arkadaşlar biz getirelim. Hepsine I ya da i getirelim ve bakalım ne olacak? A. Çeviri yapıt yüzdesi artıyor. Yapıt yapıtı dedik arkadaşlar. Sert hala sert. Konuyla ilgili kanıt kanıtı sert. Surat suratı. Sanat sanatı. Ama ham bir vücut spara demeyiz. Ham bir vücut demeyiz. Vücudu. Burada yumuşama olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla son sesinde değişme olur. Kalıbının cevabı E olacaktır.
Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ünsüz yumuşaması vardır? Arkadaşlar dikkatle bakalım. Zambak kelimesi zambağın şeklinde yumuşadığı için cevabımız A olacaktır. Evet, 9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerde aşağıdaki ses olaylarından hangisine örnek yoktur? Bakalım, bir su kemerinin üzerinden geçip tırmanmaya başlıyoruz. Arkadaşlar tırmanma kelimesi isim fiil eki almış. Arkasından da yönelme hal eki almış. Burada sesliyle biten bir sözcükten sonra sesliyle başlayan bir ek geldiğinde ne yapmışız? Kaynaştırma harfini kullanmışız. Başlıyoruz sözcüğüne bakalım. Arkadaşlar sözcük başlıyoruz aslında. Y ünsüzü, şöyle göstereyim bunu. Honi gibi düşünün. A, E seslerini kendinden önce yor ünsüzü daraltır. I, I, U, Ü yapar arkadaşlar. Dolayısıyla başlıyoruz ne olmuş? Başlıyoruz olmuş, daralmış. O zaman ünlü daralmasını da gönderelim. Bahçe içinde iki katlı evler, mozaikle kaplı duvarlar, ağaçlar, kocaman yapraklı bitkiler. Burada daha önce tatmadığım meyveleri keşif ettim. Ne olmuş arkadaşlar? Keşif ettim, keşfettim, ünlü düşmesi. Guavo, mango, kaju, karpuz büyüklüğünde Hindistan cevizleri, iki Rio var. Yoksulluk ile görkemi bir arada barındıran bir kentteyiz. Arkadaşlar bulunma halekimiz neydi bizim? D, da. Kentteyiz, kentteyiz ne olmuş arkadaşlar? Sert ünsüzden sonra sertleşmiş. Dolayısıyla ünsüz benzeşmesi de diyoruz. Cevabımız C oluyor. Evet, 10. sorudayız. Aşağıdaki dizelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Arkadaşlar konuyu çok geniş tutmuş. Herhangi bir tanesini gönderdiğimiz seçeneği eliyoruz. Bana bir gurbet adı gönder, her yolda bir yürüme isteği. İstek kelimesi yumuşamış, burada var arkadaşlar. Bir de azımsamak için sevdiklerimi, sarışın kızların gözleri gibi açılan, burada göremedim. İçinden çıkamadıkım, arkadaşlar dikkat edin yumuşama, çok şey var. Yeni yakılmış bir ağıt sözü içinde bir de söğüt yaprağına, yaprak kelimesi yumuşamış. Yine söğüt yaprağı devam ediyor, yaprak kelimesi yumuşamış. Arkadaşlar herhangi bir ses olayı dediği için bir tanesini bulduğumuz anda diğerlerini göndeririz ve cevabımız B olur.
11. sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangisinde ünsüz düşmesine örnek vardır? Evet arkadaşlar, dikkatle bakalım. Yaşlılara saksılar dizdim, bahçeler yaydım. Yorgunlara diri beden verdim, taze yürek. Döşekler serdim hastalara yumuşak cık. Arkadaşlar, ünsüz düşmesi dediğimiz zaman çoğunlukla aklınıza gelecek kelimeleri de söyleyeyim. Minik, küçük, ufak gibi kelimeler. Bunlara küçültme eki cık cık getirdiğimiz zaman minikcik ne oluyor arkadaşlar? Minicik, küçükcük ne oluyor? Küçücük. Ufakcık ne oluyor? Ufakçık. Buradaki K ünsüzleri düşüyor ve buna ünsüz düşmesi diyoruz. İlgili örnek 3'te olduğu için cevabımız C olacaktır. 12. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ulamaya örnek yoktur? Arkadaşlar, ulamada sessiz harfle biten bir kelimeden sonra sesli harfle başlayan bir kelime gelirse, bağımsızlık şairimiz, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy üzerinden örnek verelim. Sessiz harfle bitiyor Mehmet. A sesli harfle başlıyor. Mehmet Akif derken ulama var gibi. Akif F sessiz harfle bitiyor. Ersoy sesli harfle başlıyor. Akif Ersoy değil de Fersoy gibi okuyoruz. Buna ulama deniyor. Dolayısıyla A'ya baktığımız zaman yılların yanına gömüldü gitti, gözlerin nuru, ellerin nemeyi. Dikkat edin, sessiz sesli, ellerin emeği gibi. Ellerin emeği, ellerin emeği gibi. Benim ne olacağım martık. Dikkatle bakın. Saklıydı günlerim bitti, başka dileğim yok. Sayılıydı günlerim bitti, başka dileğim yok. Uzatır, uzatır ellerin diyebiliriz. Issız bir adada sessiz bir adam, bir adam, bir ada diyebiliriz. Arkadaşlar, dolayısıyla cevabımız C olacaktır. Evet arkadaşlar, 13. sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem ünsüz yumuşamasına hem de kaynaştırma ünsüzüne örnek vardır? Evet, dikkatli bakalım arkadaşlar. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Arkadaşlar, gözden gözü iyelik eki, sonra ın, in ilgi eki, tamlayan eki yani. Aradaki şu n kaynaştırma harfidir. Dikkatle bakın. Şurada da gitmek fiilimiz var arkadaşlar. İlk bakışta göze çarpmıyor. Gitmekten geniş zaman çekimi yaptığımızda, geniş zaman eki getirdiğimizde T ünsüzü ne yapıyor? Yumuşuyor. Hem yumuşama hem kaynaştırma ünsüzü. Cevabımız A olacaktır.
Evet, son sorumuza geçelim. Bu soruyla beraber birinci testi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bizi yönlendireceği için 1'de, 2'de, 3'te, 4'te kontrol ederek gitme mecburiyetimiz var arkadaşlar. Bakalım 1'de ünlü düşmesi vardır. 1'de ünlü düşmesi. Sarı saçlarına deli gönülümü, gönül. Dikkat edin arkadaşlar. Evet, bir de ünlü düşmesi vardır. 2'de ünlü daralmasına uğramış sözcük vardır. Ünlü daralması arıyoruz. Arkadaşlar az önce bahsetmiştik. Yor, çözülmek, olumsuzluk eki mameyi ne yapıyor? Daraltıyor, çözülmüyor yapıyor. Şurada geniş bir alanda tekrar göstereyim arkadaşlar. Yor eki, AE ünsüzünü, kendisinden önce gelen AE ünsüzünü I, I, U, Ü'ye dönüştürür ve biz buna ünlü daralması deriz. Bu soru için bu kadar yeterli. Detaylı örnekler var. Diğer testlerde çıkarsa yorumlama imkanımız olur. 3'te herhangi bir ses olayı yoktur. Arkadaşlar dikkat edin. Ayırmaktan, ayırmaktan, ayırı dediğimiz zaman, yani fiil kökü olan bir sözcükten, fiilden isim yaptığımız zaman ne oluyor? Ünlü düşmesi var. Dolayısıyla herhangi bir ses olayı yoktur bilgisi yanlış. Daha sonra ayrı sözcüğünden ayrılık diye yapım eki gelmiş, yeni bir kelime türemiş. Ayrıca dan ayrılma ekimiz arkadaşlar sertleşmiş. Yani birden fazla ses olayı var. Onun için C'deki ifade yanlıştır. Cevap C olacak. Diğerlerini kontrol etmeye devam edelim. 4'te kaynaştırma ünsüzüne örnek vardır. Görme arkadaşlar, görmek fiili olumsuzluk, ınca ince zarf fiili ki Y kaynaştırma ünsüzü evet vardır. 4'te ünsüz yumuşaması vardır. 5'te ünsüz yumuşaması vardır. Evet, arayalım. Aşk kağıda, kağıt arkadaşlar. Ne olmuş? Yumuşamış. Kağıda olmuş. Evet, bunun da örneği vardır. Cevabımız C olacaktır. İkinci testte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.